Keklik gibi kanadımı süzmedim, murad alıp doya doya gezmedim. Bu kara yazıyı kendim yazmadım. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyleymiş, ağlarım bazı. Gönül ey sebebime. Erzurum dağları anam, kar ile boran. Erzurum dağları anam, kar ile boran. Sardı yüreğimi de anam, derd ile verem. Sizde bulunmaz mı da anam bir kurşun kalem? Yazamaz halim, yâre gönderem. Sizde bulunmaz mı da anam bir kurşun kalem? Yazamaz halim, yâre gönderem. Oy beni beni de belalım benim. Kar yağdı başıma, belalım benim. Erzurum dağına danam, kara giderim.
Erzurum dağına danam kara gidelim. Ayvadan usandık da anam, nara gidelim. Bu ilin güzeli de anam, gönül eylemez. Güzeli çok olan ile gidelim. Bu ilin güzeli de anam, gönül eylemez. Güzeli çok olan ile gidelim. Oy beni beni de belalım benim. Çıkayım dağlara da kurt yesin beni. Satarım bu canı da alırım seni. Evlerinde lambaları yanıyor, köz köz olmuş ciğerlerim kanıyor. Evlerinde lambaları yanıyor, köz köz olmuş ciğerlerim kanıyor. Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam yar senden. Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam yar senden. Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Bu acıya dayanır mı yürek? Ölürüm de ayrılamam yar senden. Bu acıya dayanır mı bu yürek? Ölürüm de Alamam yar senden. Dün akşam yolda gördüm seni yıllardan sonra. Dün akşam yolda gördüm seni yıllardan sonra. Bir yabancı gibiydin, dönüp bakmadın bana. Bunu senden ummazdım, çok kırıldım ben sana. Bunu senden ummazdım, çok kırıldım ben sana. Bir fincan kahve olsam 40 yıl hatırım vardır. Ömrümü sana verdim, dönüp baksan ne vardır. Keşke görsem bir daha seni ömrüm boyunca. Keşke görsem bir daha seni ömrüm boyunca. Üzülüp ağlar mıydın öldüğümü duyunca? Üzülüp ağlar mıydın öldüğümü duyunca? Eline ne geçerdi beni kabre koyunca? Eline ne geçerdi beni kabre koyunca? Bir fincan kahve olsam 40 yıl hatırım vardır. Ömrümü sana verdim, dönüp baksan ne vardır. Yazım bomboş geldi geçti en güzel yıllar. Sararken kırıldı aşka doymayan kollar. Benim gibi sevdiğine hasret kalanlar, benim gibi sevdiğine hasret kalanlar, garip gibi köşelerde hep ayrı ayrı, of, hep Ayrı ayrı. Anadan ayrı ayrı, babadan ayrı, bir de yardan ayrı kaldım, hepsinden acı. Of, hepsinden acı. Çeken bilir şu gurbetin acılarını. Uykusuz geçen gecenin sancılarını. Kim özlemez ana baba bacılarını? Kim özlemez ana baba bacılarını? Bir de yardan ayrı kaldım, hepsinden acı. Of, hepsinden acı. Anadan ayrı ayrı, babadan ayrı, bir de yardan ayrı kaldım, hepsinden acı. Of, hepsinden acı. Sıladan ayrı ayrı, yuvadan ayrı, bir de yardan ayrı kaldım, hepsinden acı. Of, hepsinden acı. Selamünaleyküm.